Evet sevgili Kemoplay kanalı izleyicileri, herkese merhabalar. Bugün de Ümraniye'den Murat kardeşim için hazırlamış olduğum... Aha, ayağım görünüyor. <laughs> ee, Rui görselli, İspanyol Lorenzo kollu, Gamba Gravity Metallic serili cihazımızı hazırladık. Şimdi birlikte bir testini yapacağız. Cihazımızı şöyle ayarlayalım. Şöyle de bir sıkıştıralım. Allah. Bir deneyelim değil mi? Nasıl olmuş diye. Hmm. Tanrım, yapıyorum ya, yapıyorum. Nasıl yapmayayım yani? Nazar değdi hemen ya. Arkadaşlar, ürünle çok rahatlıkla hareketlerinizi çıkarabilirsiniz. Geri kalan sizin tamamen kabiliyetinize, yeteneğinize ya da çalışmanıza kalmış. Çünkü hani çok rahat bir şekilde bütün hareketleri çıkarabilirsiniz ve hiç zorlanmadan. Hop. Müthiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani e, söylenecek çok fazla bir söz yok. Her şey mükemmel. Her şey çok güzel. Yine tabii üzerinde jelatini var, böyle göründüğüne lütfen aldanmayınız. Çünkü ben alan kişinin kendisinin açması taraftarıyım her zaman için. Birazdan da teslim almaya geliyor Tekirdağ'dan buraya doğru. Yola çıkmış, alıp evine gidip oynayacak. O da bizim aramızda. Esra sana gelmedi mi? Kemoplay kanalında kalın, sevgiyle kalın dostlar.